Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Altcoinrookie YouTube kanalından Cryptoloss. Bugün sizlere iki bin yirmi iki yılı içerisinde yükseleceğine inandığım projelerden bir sepet oluşturdum. Fakat genel olan anlamıyla sepet videosu çekmeyi çok sevmiyorum. Çünkü şunu alın bunu alın demek çok doğru değil. Hem kendi yatırım stratejimden biraz bahsedeceğim, hem de genel olarak bu projeleri neden tercih ettiğim üzerine konuşacağız. Alırken veya kar satışı yaparken neler yapmanız gerekiyor. Bu tarz sohbet tadında bir video olacak. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler ikonunu açabilirsiniz. Öncelikle Bitcoin tarafına baktığımızda neredeyse üç aydır düşen bir trendimiz var. Burada yükseliş trendi, yükseliş trendinin kırılmasıyla birlikte sert bir düşüş. Daha sonrasında bu alanda beyaz çizgiyle görmüş olduğunuz çizgi ise düşen trend. Bu düşen trendin kırılmasıyla birlikte yükseliş trendine geçebileceğimizi düşünmekteyim. Şu alanda dikkat ederseniz kırk kırk bir ile otuz arasında sürekli bir git gel yaşandı ve gerekli likidite toplandıktan sonra yükseliş trendi devamında geldi. R S I tarafına baktığımızda da hacimsizliğin kırılmasıyla birlikte yükseliş trendine geçtiğimizi görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da bir düşen R S I trendimiz var. Ufaktan da olsa bir kırılım yaşandı. Tabii ki bu ara, bu alanda da bu kırılımın yaşanması gerekiyor. Yine aynı şekilde şuradaki gibi bir bezdirme hareketini bu alanda da görebiliriz. Fakat ben çok bu, bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Hazır böyle piyasa iyice düşmüşken de bir sepet videosu çekmek istedim. Fakat bu sepet videosunu yaparken geçen sefer yaptığım taktiği uygulamayacağım. Geçen sefer ne yapmıştım? Yükseliş trendindeydik. Projeler önemli haberler açıklıyorlardı. Örnek veriyorum, My Master War'u geçen sepete eklemiştim. O zaman PancakeSwap'taydı. Oyunu çıkacaktı. Oyunuyla birlikte haberledi. beş dolara kadar çıktı. Al-, alanlar, yani videoyu ilk izleyenler hemen kar etti. Daha sonrasında videoyu izleyip alanlar ise zarar etti. Aynı şey diğer sepet içerisinde verdiğim, e, coinlerin çoğunda da gerçekleşti. Yani kısa vadeli haber, haberleri olan coinleri bir araya toplayıp daha sonrasında a-, anlık karlarla satış yapmamız gereken bir sepet oluşturmuştum. E, Sandbox ve Mana'yı da bunların içine dahil ettik. sıfır seksenden sıfır yetmişten Sandbox Mana aldık. Fakat bu son düşüşle birlikte fakat bu son düşüşle birlikte kendi stratejimi belirli noktalarda değiştirme kararı aldım. Şöyle bir strateji yapmaya başladım. Şimdi, e, geçen sefer oluşturduğumuz sepette anlık haberler olan coinleri almıştık ve daha sonrasında satmamız gerekiyordu. Tabii ki bir coin'i çok dipten alıp kimse bilmiyorken güzel karlar edince belli bir noktadan sonra sadece ana parayı çekip geri kalan parayı dokunmasanız bile büyük zararlar edebiliyorsunuz ki çoğu arkadaşım, ben de dahil, ana parayı çekmiyoruz. Dolayısıyla kar satışı yapmıyoruz ve daha sonra piyasa düştüğünde bu tarz coinlerden ciddi likidite çıkışı oluyor. Özellikle haberi olan coinler anında dump yiyor. Bu durumda nasıl bir strateji izlemeye karar verdim? Ondan bahsedeyim. Günlük haberi olan coinleri alıp daha sonrasında kar satışı yapıp Gerçekten ciddi anlamda geleceği olan coinlere yatırım yapmak gerektiğini düşünüyorum. Örnek veriyorum, Astar üzerinden gidelim. Astar, Polychain Capital'de dahil yirmi iki buçuk milyon doların değerinde bir yatırım fonu topladı. MetaMask'te MetaMask'e entegresi gerçekleşti ve kendi ekosistemini oluşturmaya başladı. Bu tarz coinler uzun vadede kendi ekosistemini, yani kendi şehrini oluşturacağı için likidite hiçbir zaman üzerinden kalkmıyor. Piyasa çok sert düşmesine rağmen genelde aldığınız yerden çok daha kar elde edebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse yirmi dolardan, on beş dolardan, on dolardan topladığım Solana'ları hala duruyor ve Solana'nın fi-, ve Solana'nın fiyatı hala doksan yüz dolar. Kendi ekosistemini genişletip büyütebilecek, e, kripto para projelerine düzenli olarak yatırım yaparsanız işin sonunda çok karlı ayrılabilirsiniz. Yıllarca B N B toplasaydık bugün dört yüz beş yüz dolar olan B N B'den zengin olabilirdik. Aynı şeyi şimdi yeni yeni gelişen ekosistem coinlerini toplayarak yapmayı düşünüyorum. Tabii ki kısa vadede alıp satma işlemleri de yapacağız. Avalanche yetmiş dolar, tabii ki potansiyeli var. Risksiz bir coin. Terra da öyle yüz dolara kadar çıktı. Yine risksiz bir, e, yatırım uzun vade baktığımızda. Cosmos ekosistemine son zamanlarda büyük bir likidite kaymaya başladı. Bu likiditenin en büyük nedeni airdrop haberleri. Eğer uzun vade Cosmos ekosistemine yatırım yapmak istiyorsanız aldığınız Cosmos'ları stake ederek, likidite sağlayarak bu airdrop ihtimallerini değerlendirebilirsiniz. Biconomy ise güzel bir proje. Zaten yatırımcılarını vesaire biliyorsunuzdur. CoinList'te de ön satışı gerçekleşti. Uzun vade takip edip, e, grafiğini takip edip düşen trendten çıktıktan sonra uzun vade ufak ufak toplanabilir. Polkadot zaten benim gözümde Bitcoin, Ethereum, Polkadot şeklinde geliyor. O yüzden ben düzenli olarak sürekli Polkadot toplamaktayım. İlerleyen zamanlarda cidden hani böyle gaza getirmek gibi olmasın, cidden güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Hem fiyat olarak hem de ekosistem olarak zaten işte Astar'dı, Akala'ydı. Birçok proje kendi ekosisteminde gelişti, ge-, kendi ekosisteminde çıkmaya başladı. Bunların içerisinde de en çok kullanılan coinlerden biri D O T olacaktır. Açıkçası ilerleyen zamanlarda geleceğinin çok parlak olduğunu düşündüğüm için sürekli D O T topluyorum. Avax'ı, Terra'yı, Cosmos'u, Solana'yı, Binance'ı, Ethereum'u, bunları kaçırdıysanız D O T toplamaya başlayabilirsiniz. Near protokolde yavaş yavaş gelişiyor. Ekosisteminde çok böyle aman aman projeler olmasa da Octopus hariç yavaş yavaş ekosisteminde, e, dünyayı değiştirebilecek, blockchain ekosistemini değiştirebilecek projeler çıkmakta. O yüzden biraz biraz toplayabilirsiniz. Kadena, e, dört yüz seksen bin T P S ile şu an piyasada bildiğim en hızlı blockchain projelerinden biri. CoinList ve Polkastarter'da bir dolardan satılmıştı. Proof of Work ile çalışıyor. İlerleyen zamanlarda kendi ekosisteminin gelişmesiyle birlikte daha değerli yerlere geleceğini düşünmekteyim. O yüzden biraz sepete atmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Moonbeam Şubat yirmide, e, kilitleri açılacak. Moonriver ön satışına katılanlar sıfır virgül yirmi beş sentten Moonbeam, Moonbeam'i alabildi ve bunlar büyük ihtimalle ciddi bir satış baskısı oluşturacaktır. Şubat yirmiden sonra yavaş yavaş alabilirsiniz. Dusk Network, Binance'ın yatırım yaptığı güzel ekosistem projelerinden biri. Testnetlerini yayınladılar. Şu an ilerleyen zamanlarda Dusk'ın da gelişeceğini ve değerleneceğini düşünüyorum. Secret Network dört yüz milyon dolarlık bir yatırım fonu topladı. E, uzun zamandır zaten yükselen bir trendde kendisi. E, bu projeyi nasıl kaçırdım bilmiyorum. Gece gündüz ekosistem içerisindeyim fakat e, kaçırdık. Bitcoin'e, Bitcoin'in düşmesine rağmen çok ciddi miktarda e, yükseliş yaşamış durumda. Bakın sıfır nokta sıfır yedi sentten dokuz on dolarlara kadar çıkmış. Hani daha nerelere gelebilir kestirmek zor. Fakat detaylı bir şekilde araştırıp incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. dört yüz milyon dolarlık da dediğim gibi bir fon topladılar. Daha yeni geldi bu haber. Bu fonun üzerine nerelere kadar gidebilir? yüz dolarları, elli dolarları görür mü bilmiyorum. Ama dediğim gibi en azından takibinizde olması gereken bir proje. Mina zaten Z K Snark teknolojisiyle çalışıyor. Bu teknoloji sayesinde hem hızlı hem de düşük blockchain boyutlarıyla dünyayı değiştirebilecek, blockchain teknolojisini değiştirebilecek bir proje. Henüz ekosisteminde, henüz ekosistemi gelişim aşamasında, uzun vadede E, mutlaka ama mutlaka hani şurada uzun vadede sepetimde mutlaka olacak bir coin söyle deseniz Mina ile D O T kesin olması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi Mina, D O T, işte burada saydığım birçok blockchain projesi kısa vadede kar sağlayabilir. Fakat bunlara uzun vadede bakmanız gerekiyor. Ufak ufak aylık belirli bütçelerle aldığınızda e, uzun vadede bir iki yıl, üç yıl, beş yıl sonrasında sizi emekli edebileceğini düşünmekteyim. Mina'da ve D O T'da bu tarz bir strateji uyguluyorum. Elimden geldiğince bütçem olduğu sürece Mina toplamaya, D O T toplamaya, işte diğer blockchain projelerini toplamaya çalışıyorum. Brain Trust CoinList'te ön satışı gerçekleşmişti. Daha sonrasında önemli borsalarda listelenmesi geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Coinbase Ventures'ta yatırımcıları arasındaydı. Bu projeyi anlatmak için şöyle bir örnek verebilirim. Siz bir yazılımcısınız ve kendi C V'nizi o site, siteye entegre edip daha sonrasında kendinize iş bulabiliyorsunuz. Basit bir şekilde böyle anlatmak istedim. Celo ağı gelişmekte olan ağlardan biri. Mobil ağırlıklı bir ağ olduğunu okumuştum en son. Ee, ufak ufak Celo'da toplamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Star Atlas tarafına baktığımızda zaten bu konu hakkında yirmi dakikalık bir video hazırladım. Hatta otuz dakikalık bir video hazırladım. Neden Star Atlas'ı sepete ekledim? Polis token nedir? Star Atlas token nedir? Star Atlas token nedir? Bunların hepsini bu videoyu izleyerek anlayabilirsiniz. Şimdi bir diğer ağımız Fantom ağı. Fantom ağı da son zamanlarda inanılmaz likitle çekmekte. Piyasanın terse gitmesine rağmen Fantom'da da güzel haberlerle birlikte düşüş trendine henüz girmedi. İlerleyen zamanlarda bu ağın, bu ekosisteminin gelişmesiyle birlikte ciddi yerlere gelebilir. Şu an iki dolar civarında, burada bir seksende bir desteği bulunmakta. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. E, Bitcoin'in ne yapacağı belli değil şu an. Ortalarda bir yerlerde sürekli dolaşıp duruyor. Beklentiler şu yönde, ben grafikten çok anlamıyorum. Ee, şöyle otuz dokuza gelip daha sonrasında buraya düşüp, hatta kimisi diyor ki yirmi dörde gidecek falan.
Tam olarak ne olacağı belli değil. Açıkçası projeye odaklı yatırım yaptığım için çok da umurumda değil. E, fakat şöyle bir şey söyleyeyim. E, şimdi burada verdiğim projeleri direkt almanıza, acele etmenize gerek yok. Zamanla fiyat takibi yaparak en azından düşen trendin kırılmasıyla birlikte yatırım yapmanız daha mantıklı olacaktır. Veya dediğim gibi güzel fiyatlarda Bitcoin düştükçe ufak ufak toplamakta fayda var. Ona göre bir yatırım stratejisi belirleyin. Sakın gidip hemen hurra almayın bir şeyi. Burada Firestarter var, bir ön satış platformu. Cybertrade ve Dio ön satışları gerçekleşti. Decimated projesi. Decimated'da Huobi'de direkt listelenmişti. Bu, bu tarz önemli projelerin ön satışı gerçekleşiyor. beş yüz tane alırsanız yaklaşık iki yüz elli dolara ön satışa girersiniz. Ben bir dolar civarından almıştım. bir bir buçuk dolar civarından hala tutuyorum. Buradaki ön satışların ilerleyen zamanlarda daha değerli olabileceğini düşünüyorum. yüz yirmi beş dolarlık bir alım veriyor eğer beş yüz tane alırsanız. Bununla ilgili de bir flood hazırlamıştım. Dilerseniz o flood'u da Twitter'ımda görebilirsiniz. Hatta isterseniz videosunu da çekeriz. Aleph Zero, Aleph Zero yüz bin T P S ile kendi blockchain'i olan güzel bir proje. sıfır bir centten almıştım beş ay önce. Listelenmeyle birlikte piyasanın kötü gitme ihtimaline karşı sıfır sekiz centten satmıştım. Hatta dün sattım. Bugün bir, bir nokta altmış sekiz cent. Demek istediğim şey, kimse hata yapmıyor değil. Ne kadar işin içinde olursanız olun birçok hata yapabilirsiniz. Bu projenin peşinden koşmayacağım. Düşerse alırım, düşmezse almayı düşünmüyorum. Bugün Acala bile sıfır seksen yedi centten KuCoin'e çıkıyor, bir buçuk dolar. Mutlaka düşer, düşünce alırım dedim. Ama olmadı. Şimdi peşinden koşmaya gerek yok. dört yüz dolarımı üç bin dolar yapmışım. Farklı fırsatları bil-, bulabilirim. Şu an zaten aşırı bir yükseliş trendinde mutlaka düşmesini veya belirli bir düzeltme yapmasını beklemekte fayda var. Matic üzerine geçtiğimizde de Matic'in de son zamanlarda harika haberleri var. Mutlaka, e, bu ekosisteminde takip etmekte fayda var. Birçok oyun projesi Matic ağını tercih etmeye başladı. İlerleyen zamanlarda farklı platformların da Matic'i tercih etmesine karşı bu fiyatlar dahilinde takibinizi alarak satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Acala dediğim gibi zaten D O T ekosisteminde bayağı hype'lı, e, ekosistemi çok genişleyebileceğini düşündüğüm projelerden biri. KuCoin'de de sıfır nokta seksen yedi sent ya da seksen dört sentle açılışı gerçekleştirdi. Yani bir nevi ön satış fiyatı civarında bir şey diyebiliriz. E, şu an bir buçuk dolar, yani inanılmaz kötü bir fiyat Acala'nın geleceğine, e, düşündüğümüzde. O yüzden ben güzel bir şekilde yatırım yaptım. Aleph Zero'yu satınca belirli bir miktar Acala'ya, Astar'a vesaire bu şekilde dağıttım. Elimde de tabii hala nakit tutuyorum çünkü, e, piyasa ne olacağı belli olmuyor. Dikkatli olmakta gerçekten çok fayda var. Ve mutlaka bakın, hangi projeye yatırım yaparsanız yapın, bir projenin sürekli haberi çıkıyorsa, sürekli Twitter'da her yerde duymaya başlıyorsanız, aşırı şiştiyse, örnek veriyorum bir dolardan Solana aldınız, Solana yüz yüz elli dolar oldu, artık aşırı şişti yani hissediyorsunuz. Satın. Evet, ömürlük tutun. Hani bir şey demiyorum. Proje çok iyidir. Projenin A'dan Z'ye her şeyini biliyorsunuzdur. Projeye inanılmaz inanıyorsunuzdur ama siz bunu bir dolardan almışsınız. yüz iki yüz dolar olmuş. yüz iki yüz dolarda sattıktan sonra zaten bu proje, e, belirli bir o üzerindeki şişkinliği atmak için mecburen bir satış baskısı yiyecek.
O satış baskısında tekrar sepetinize ekleyebilirsiniz. Ben bu hatayı yaptım ve inanılmaz hani e, bütçem yüzde elli eridi son düşüşte kar satışı yapmadığım için. Tabii ki ana parayı çektim ama güzel bir satış yapıp nakitle bekleseydim e, şu an hani e, inanılmaz yerlerdeydi bütçem. Şu an şu beğendiğim sepete çok daha ciddi miktarda yatırımlar yapabiliyordum. Azero'yu da sıfır nokta sekiz sentten satmak zorunda kalmazdım. E, ve benim için inanılmaz bir sepet olurdu. Tabii ki bu tarz hatalar hepimiz yapacağız. Ben zaten yapıyorum. E, inanın beş milyon beş trilyon hesabı takipçisi olsun mutlaka yapıyor. Herkes hata yapıyor. Hata yapa yapa e, bir şeyler öğreneceğiz. Önemli olan hatalardan ders çıkarmak. Burada benim hatam, çok ucuzdan aldım, çok güzel kar ettim ve hepsini satmamam gerekiyordu. Fakat sattım, böyle bir hata yaptım. Umarım bir daha böyle bir hata yapmam. Size de ders olmuş olur. Polkastarter'da çok beğendiğim ön satış platformlarından biri. Nedenlerini video çekerek anlatmıştım. Polkastarter yazdığınızda karşınıza çıkacaktır. Şöyle Polkastarter yazalım. Bakın videomuz burada. Dilerseniz Polkastarter'a da girebilirsiniz. Benim ön satış konusunda tercih ettiğim ilk platformlardan biridir kendisi. Onun haricinde eğer AVAX ekosistemindeki ön satışlara girmek istiyorsanız bu alanda size Xava üzerine videolar çekmiştim. Tabii ben bu videoyu çektiğimde dört buçuk beş dolar civarındaydı. Şu an yaklaşık fiyatı altı dolar civarında. Ee, güzel ön satışlar gerçekleştirdi. elli x'ler, otuz x'ler, yüz x'ler, yüz kırk yedi x'ler gibi performansları bulunmakta ön satış platformunun. Fakat ilerleyen zamanlarda bu performansını devam ettirebilir mi ettiremez mi bilmiyorum. O yüzden e, iki videoyu da izleyip aklınıza yatarsa ister ön satış platformu olarak Polkastarter tercih edebilirsiniz, ister Xava'yı tercih edebilirsiniz. Fakat şunu unutmayın, Polkastarter birçok ağda, AVAX ağı da dahil ön satış yapabiliyor. Xava ise sadece AVAX ağındaki projelere ön satış gerçekleştiriyor. O yüzden ikisinden birini tercih etmek zorundaysanız Polkastarter'ı tercih etmenizi tavsiye ederim. Harmony One, Harmony One'da kendi ağı blockchain'i bulunan bir proje. Victoria V R geleceği olduğunu düşündüğüm önemli bir Play to Earn ve Metaverse projelerinden biri. Takibinizde olabilir. Eğer bir hype gelirse mutlaka Victoria V R'da bu hype'tan yararlanacaktır. Oasis Network yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış beş milyon dolar değerinde bir yatırım almıştı. Daha da fazla olabilir, daha da az olabilir. Şimdi tam olarak hatırlamıyorum. Uzun zamandır takibimde olan, ufak ufak yatırım yaptığım, beğendiğim, geleceği olduğunu düşündüğüm bir proje. Bunun da kendi ağı var. Kendi ağının gelişmesiyle birlikte ilerleyen zamanlarda adını sıkça duyabileceğimizi düşünmekteyim. Bir sonraki projemiz olan Casper yine CoinList'te ön satış gerçekleşmişti. Şu an kendi ağı çalışmıyor. Çünkü geçenlerde şöyle bir proje çıkardılar, Casper Pet diye. Ben önce heyecanlanmıştım fakat bazı konular hoşuma gitmediği için ön satışına girmemeyi tercih ettim. Bakın Casper Pet diye projeleri var fakat Binance Smart Chain ağında çalışıyor şu an gördüğüm kadarıyla. Casper yazdığımızda ise Şöyle tıklayayım. Casper yazdığımızda ise kendi ağında çalışan bir proje olduğunu görüyoruz. Biraz dikkatli olmakta fayda var. E, riskli ekosistem projelerinden biri olarak değerlendirebilirsiniz. C R Network zaten beğendiğim projelerden biri. Binance Labs tarafından da yatırım toplamış Web üç projelerinden biri. Radyo Caca'nın burada ne işi var <laughs> diye soranlar olacak. Böyle Barcelona <laughs> takımı gibi kurmuşuz. Burada da bir tane Radyo, Radyo Caca var. Şöyle e, Radyo Caca'nın dünyada inanılmaz bir hype'ı var. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz kırk sekiz bin takipçiler var. Piyasa tersine dönerse maalesef insanlar shit aşığı. Şöyle bir yüz dolar buraya atıp insanlar hype'landıktan sonra Twitter'da her yerde konuşmaya başladıklarında siz de yüksekten almak isteyen arkadaşların, e, arkadaşlara verebilirsiniz Radyo Caca, Radyo Caca'yı. Dediğim gibi piyasa, e, tersine dönerse, yani bir yükseliş trendi olursa mutlaka Radyo Caca'da bu fiyattan iki üç x yapacağını düşünüyorum. Evet, böylece bir sepet videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım bu video aracılığıyla sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hep birlikte kazanmak dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, altcoin rookie var.